Güneş sistemi turu, Güneş sistemimizdeki gezegenleri tanıtır. Gezegenlerin benzersiz özellikleri ve Güneş'e olan mesafeleri hakkında bilgiler verilir. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bir gün, astronotların günlük yaşamına ve I S S'teki bilimsel çalışmalara bir bakış atar. Yerçekimsiz ortamda yemek yeme ve uyuma gibi günlük aktiviteler gösterilir. Uzayda yaşam arayışı, eksoplanetler ve bu gezegenlerde yaşamın olası izlerini araştıran bilimsel çalışmalar hakkında bilgiler içerir. Kara delikler ve uzayın gizemleri, kara deliklerin ne olduğunu ve uzayın derinliklerindeki diğer sırları keşfeder. Uzay yarışı tarihi, insanlığın uzaya ilk adımından bugüne uzay yarışının tarihine genel bir bakış sunar. Mars'a yolculuk, Mars'a insan gönderme planları ve bu gezegende yaşam kurma hayalleri hakkında bilgiler verir. Gökbilim ve uzay teleskopları, uzayı incelemek için kullanılan teleskoplar ve gözlemevleri hakkında bilgiler sunar. Uzay çöpleri ve çevre sorunları, uzaydaki çöplerin yörüngedeki uydulara ve gelecekteki uzay görevlerine nasıl etki ettiği hakkında bilgiler içerir. Gelişen uzay teknolojileri, uzay keşfinde kullanılan yeni teknolojiler ve inovasyonlar hakkında bilgiler verir. Uzaydaki ilginç olaylar, uzayda meydana gelen nadir ve ilginç olayların bir derlemesi.